Şimdi hayaller bir tıkla, düğün trendy nokta com'la.
Herkese merhabalar. Gökyüzünün rehberliğinde bugün sizlere ikili ilişkilerimizde, evlilikle ilgili konularda hangi burçlarla anlaşırız, hangi burçlarla ilişkilerimizde zorlanırızı anlatmaya çalışacağım. Zodyak'ın ilk burcu koçlarla başlayalım. Koçların kadınları son derece aşkta tutkulu, sevdiği insan tarafından daima beğenilmeyi, arzu edildiğini görmeyi isteyen koç kadınını kıskandırmadığınız ve ona yalan söylemediğiniz sürece her zaman kalbinde yer eder ve onunla ilişkinizde istikrarı yakalarsınız. Koç erkeği ise ilişkisinde aşırı derecede sahiplenici, koç kadınına göre daha kıskanç ve ilişkide hüküm kuran taraf olmaya eğiliminden dolayı problemler yaşayabilir. Koç kadını da koç erkeği de yay burçlarıyla, aslanlarla ve boğalarla keyifli, kalıcı beraberlikler, evlilikler gerçekleştirebilirken karşıt burçları terazi ile aralarında mutlaka etkileşim olsa da ilişkide sinastri haritalarında Venüs ve Ay'ın konumu iyi yerleşmemişse problemler yaşanabilir ve ilişkide bitişler kaçınılmaz bir hal alabilir.